Ben bu videoyu hazırlarken Türkiye'de hala yeşil yeşil ormanlarımız vardı ama artık yok. Çünkü biz başka yeşil için savaşıyoruz, onlarsa başka yeşil için savaşıyor. Yangınlar birilerinin eliyle kasıtlı olarak çıkarılmıyorsa bile her sene aynı yangınlar çıkıyorken bu konuda araştırmalar yapıp gerekli önlemleri almayanlar tarafından yönetiliyorken evet kasıtlı olarak çıkarılıyor, yanmasına göz yumuluyor diyebiliriz diye düşünüyorum. Hadi kasıtlı değil diyelim. yirmi yıldır koltuklarına yapışıp yaşadığı ülkenin coğrafyasını, iklimini bile öğrenmeye tenezzül etmeyen bir cahil ordusu tarafından yönetiliyoruz demektir o halde. Japonya'da da yangınlar çıkmıyor mu diyebilirsiniz. Tabii ki de çıkıyor ama burası muson iklimi ve küçük çaplı yangınlar çıkıyor. Gerekli önlemler alındığı için de müdahalede sorun yaşanmıyor. Bakın buralarda da ülkeyi yönetenlerin bile isteye bu doğal alanları cayır cayır yakmayacağını, bu güzelim canlara kıymayacağını bilmenin verdiği güvenle huzurla geziyoruz. Kimsenin şu ormanı yakayım da bir otel dikeyim, oh paracıklar cebime dolsun diye bir derdi yok mesela. Japon beyim diyor ki niye söndürmüyorlar yangını ya? Neden insanlar damacanayla su atıyor? Diyorum başımızdakilerin umurunda değil çünkü zaten yansın istiyorlar. O kadar ileri gidebilirler mi ya diyor. Ah küçüğüm, daha çok safsın, çok masumsun Orta Doğu coğrafyası siyasal İslam'ı için.